Birinci mastar veznimiz arkadaşlar, sülasi mücerret mastar veznimiz feal mastarımızmış. Feal. İkinci mastar veznimiz fi'il mastar veznimiz. Üçüncüsü fu'ul. Dördüncüsü feal. Feal mastar veznimiz. Beşincisi arkadaşlar fe'let. Fe'let mastar veznimiz. Bu bazen fe'le şeklinde de gelebiliyormuş. Altıncı mastar veznimiz arkadaşlar fi'let mastar veznimiz. Bu da fi'le şeklinde gelebiliyor. Yedinci mastar veznimiz fu'let şeklinde geliyor. Bazen fu'le tarzında da biz bunu görebiliriz. Sekizincisi feal mastar veznimiz. Dokuzuncusu fial mastar veznimiz değerli arkadaşlar. Onuncusu fealet mastar veznimiz. 11. Sülasi mücerretlerin mastar vezni fialet mastar vezni arkadaşlar. 12.si fuul, sonraki fuulet, 14.sü fi'lan, 15.si fu'lan ve son mastar veznimiz de fealan mastar veznimizmiş değerli arkadaşlar.